Evet, merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Roma'da gerçekleşen Fibonacci International Robot Olympiad 2024'ün dünya ikincisi Crusher Team'le birlikteyiz. Öncelikle tek tek hepinizi tebrik ederim. Bize çok büyük bir gurur yaşattınız, çok büyük bir başarı elde ettiniz. Yönderlerimizin, hepinizin eline, emeğine sağlık. Biz şimdi birazcık sizle bu sürece nasıl hazırlandınız, bu büyük başarı nasıl geldi? Aslında ondan bahsedeceğiz. Ama ilk olarak bu güzel takımı bir tanıyalım. Kenan Hocam, sizden başlayalım.
Sizler gençler olarak teknolojiyi en iyi kullanan nesilsiniz. Teknolojiye hakim olmanız, sizin yaratıcı düşünme becerilerinizi ortaya çıkarmak için bu tip yarışmalarda da kendinizi test etmenizi istedik.
Hangi yarışma nerede, nasıl katılınır, süreç nasıl devam ediyor? Bunların hepsini gerçekten oturarak beraber planladık.
Ali Emir Kılınç, takımın ikinci kaptanıyım. 11. sınıfım. İleride bilgisayar mühendisi olmak istiyorum.
Senin için kaptan olmak nasıl?
Güzel, böyle bir takımın kaptanı olmak iyi yani, güzel.
Crusher Team, Crusher Team diyoruz ama neden Crusher Team? İsmi nasıl buldunuz? Herkes güldüğüne göre keyifli bir hikaye var belli ki.
Bizim için güzel bir anlamı var.
Evet, kim anlatmak ister?
Yanlış hatırlamıyorsam bir arkadaşın ayağı takılmıştı. Orada bir dolaba çarptı, düşmemek için tutundu. O sırada dolap kırıldı maalesef. Bizim de aklımıza oradan böyle bir isim koyma fikri geldi.
Kim anlatmak ister? Antalya nasıldı? Türkiye Şampiyonası'na hazırlanmak nasıldı?
Ben anlatabilirim.
Tabii.
Antalya'ya gittiğimizde tabii kendimizden çok emin gittik. Çünkü Safranbolu'ya göre daha tecrübeli gittik oraya. Artık her şey hakkında bilgimiz vardı.
Tabii ki geliyoruz Roma'daki Dünya Şampiyonası'na. Nasıldı Roma? Hem bir farklı bir ülke gördünüz, hem birçok dünyadan yaşıtlarınız vardı. Onlarla bir aradaydınız. Turnuvaya katılmak nasıldı? O süreç nasıl geçti? Turnuvada neler yaptınız? Birkaç arkadaşımıza söz vereceğim burada. Kim başlamak ister?
Ben başlamak isterim. İtalya Roma'ya ilk gittiğimizde çok heyecanlıydık çünkü finale kalmıştık. Çok emindik çünkü okulda gece gündüz çalıştık. Derece alacağımızdan emindik. Okulumuza da söz verdik derece alacağımızdan. Yine 3 etap vardı. 3 etabı da bir günde bitirdik. Birinci etapta 11-23 salisede geçtik. İkinci etapta 10.49 salisede geçtik. Son 3 etap kaldı. O etaba girmeden diğer rakiplerimizi de inceledik. Az da olsa farkımız vardı. Biz de daha iyi yapmak için inat ettik. Onlar yanda pistte yarışırken biz de kenarda çalıştık. Daha iyi yazılım yükledik. Daha güzel çalıştık. Ve son 3. yarışmaya da girdiğimizde 10.49'da, pardon, 9.49'da bitirdik.
Güzel derece elde ettik. Dünya ikincisi olduk. Okulumuz da bize destek verdiği için çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Bize böyle büyük bir gurur yaşattığınız, hani bu takımı kurduğunuz, bu yarışmaya katıldığınız için asıl bizler sizlere çok teşekkür ederiz. Peki dünya ikincisi olduğunuzun açıklandığı an, Kenan Hocam ne hissettiniz?
Şimdi evet, aynı şeyi hala duygusal olarak yaşamıyor dersem yalan olur.
<laughs>
Açıkçası rakipler çok iyiydi. Çok hızlı rakipler vardı. Çok ciddi ortamlarda, ciddi teknolojik aletlere sahip, yazılımlara sahip takımlar vardı. Ben biraz çocuklarımızı şöyle tanımlıyorum. Amatör ruhla profesyonel bir iş çıkarttılar. İlk beşi garantilediler. Fakat şimdi hem Safranbolu'da şampiyon olup hem Antalya'da güzel bir ödül alınca hedef büyüttük. İlk beşe girmek çocukların yüzündeki ifadeye baktığımda yeterli değildi. Kendi hissettiğim de o noktadaydı. Çünkü robotumuz gerçekten orada olması gerektiği gibi çalıştı. Yazılımda hata yapmadık, sensörlerimizde herhangi bir sıkıntı olmadı. Emeklerinin karşılığının o olmadığını düşündük. Sonra derece açıklandığındaki çığlıklarını dün gibi aklımızda tutacağız, tutmaya da devam edeceğiz. Çünkü bu heyecanla daha büyük heyecanlar anında orada hedef haline geldi. Ben çocuklarımızın takım halinde daha büyük başarılara ve farklı kategoriler için de bir ilham oluşturduğunu düşünerek daha büyük adımlar, daha büyük ödüller alacağına da inanıyorum. Ve hani Roma'da sadece yarışmaya gitmediler. Deniz'in, kaptanın deyimiyle hocam Roma'yı yaptık geliyoruz. Bizim için de bir tescil oldu orada.
Evet, aslında
Umarım daha büyük başarılara da bununla da adım atmış olacağız.
başarılı olduğunuz hepimiz tarafından biliniyordu.
Evet.
Sizler de biliyordunuz, biz de biliyorduk ama bu dünya ikinciliği evet bunu tescillemiş oldu.
Evet.
Başka dünya ikincisi olunca ne hissettik? Nasıldı? Tüm emeklerin karşılığını aldın aslında.
Evet, çok çalıştık. Emindik zaten derece alacağımızdan. Orada bir şekilde derece aldık.
Başka var mı ne hissettiğini söylemek isteyen?
Şimdi Eylül'ün şöyle bir avantajı var.
Eylül tek kızımız takımdaki.
Tek kız üyemiz olduğu için aslında en büyük söz hakkını ona vermek lazım. Çünkü genelde bu tip teknolojik ekiplerde kız çocuklarımızı görmek bizi daha da sevindiriyor.
Kesinlikle.
Sayısının da artmasını diliyoruz. Eylül de onlar için bir ilham kaynağı bence.
Kesinlikle öyle. Yani bir kız öğrencinin bu takımın içinde olması, böyle bir başarıya imza atmış olması çok kıymetli.
Onu da evet.
Tabii ki sizlerinki de çok kıymetli. Yani burada biraz pozitif ayrımcılık yapacağım. Buna kusura bakmayın. Yani o yüzden bu takımda olduğun, böyle bir şeye cesaret ettiğin için evet yani aslında bu çok kıymetli ve değerli bir şey. Artarak devam edeceğini de eminiz bu başarının. Peki aslında bu turnuva esnasında aldığınız bir dünya birinciliği de var. Bir şarkı yarışması. Bundan kim bahsetmek ister? Orada nasıl ortaya çıktı bu şarkı? Kaptanımızdan başlayalım. Sonra diğer arkadaşlarımıza da söz verelim.
Yapay zeka müzik yarışmasında birinci olduk.
Bazı arkadaşlarımız sözlerini buldu, bazıları bir uygulamadan şarkı yaptı. En güzelini bulduk ve Fibonacci'ye gönderdik. Birinci olacağımızı bekliyorduk ama böyle bu kadar hızlı değildi yani. Ödülümüzü almıştık.
Diğer ödülleri izliyor.
<laughs>
Diğer ödülleri izliyorduk.
Sonra bir anda bizi tekrar çağırdılar.
Evet.
Yapay zeka müzik yarışmasında birinci oldunuz diye. Şaşırmıştık ve yine mutlu olduk. Yine kendimizle gurur duyduk. Güzeldi yani <laughs> böyle bir heyecan.
Evet, bayağı yaratıcılık da aynı zamanda.
Şimdi burada Yönder Okulları olarak orada hem logomuzla hem takımımızla güçlü bir varoluş sergiledik. Günün sürprizi de şarkı yarışması oldu. İçinde robot, gelecek ve Fibonacci'nin kendi markasının isminin geçtiği bir şarkı yapılmasını istedi. Tabii o anda da çok hızlı davrandılar. Çünkü yazılıma, kodlamaya hakim bir takımımız vardı. Bununla da yine başarısını göstermiş oldular. Tabii tek taraflı bakmamak lazım. Bir ekip ruhu. Çünkü bu tip yarışmalarda çocukların liderlik becerileri de ön plana çıkıyor. Sorumluluk alma becerileri, ekip olma ruhları. Aslında başarının temel prensibi bu olarak da tanımlayabiliriz. Ben bir teşekkürü de Fibonacci International organizasyon ekibine yapmak istiyorum. Her takımla çok ilgili oldular. Her takıma teknik destek verdiler. Lojistik destek verdiler. Oradaki bu tip desteklerin de önemini yarışmacılar çok kıymetli olduğunu yerinde görebiliyorlar ve bu tip organizasyonların da titizlikle ülkemizde artarak devam etmesini de umuyorum. Ve tüm gençlerimizin, ülkemizdeki her gençliğin gelecek vadeden bir meslek dalı olarak yazılım şu anda kodlama, bilgisayar mühendisliğinin alt dalıydı ama artık ana dal olarak günümüzde çocuklara iyi bir hedef belirleyecektir diye düşünüyoruz. Artmasını ve çoğalmasını da temenni ediyoruz.
Umarım, evet, aslında biraz biraz da oraya gelmek istiyorum.
Tabii.
Bu soru hepinize, hepinizden bir cümle alacağım. Tüm yaşıtlarınıza. Hani böyle bir yarışmaya katılmak size ne kazandırdı, tavsiye ediyor musunuz, nasıl hazırlanabilirler? Aslında hani birazcık daha sizi izleyecek olan arkadaşlarınıza ne söylemek istersiniz? En baştan başlayalım.
Ya yarışma kazanımı deneyimi çok güzel bir şeydi bence. Çünkü yani kendi elimin dışında çıktım. Orada takım ruhunu en fazla gösterebildiğimiz şekilde gösterdik. Arkadaşlarımla birlikte yüksek performanslı bir çalışma yaptık. Gerek olsun gece, gerek olsun sabah, gerek olsun uyumadık. Bence bütün gençlerin bunu denemesi benim yaşıtlarıma çok güzel bir deneyim olur. En azından hani ne bileyim yurt dışına çıkabilirler, bu şekilde belge alabilirler. Üniversitelere katılımlarda etki sağlar gibi.
Keyifli anılar tabii aynı zamanda. Sen ne söylemek istersin, ne tavsiye edersin?
Yani çok güzel bir deneyimdi. Bence yani herkesin yaşaması gereken bir duygu. Yani anlatılmaz bir duygu böyle. Yani ben zaten yazılım mühendisi olmak istiyordum ileride. Bayağı teşvik edici bir şey oldu, yarışma oldu benim için.
Yani öyle güzel bir deneyimdi.
Aslında hani hayalini gerçekleştirebileceğini de görmüş oldun böylece biraz daha.
Yaşıtlarımız arasında herkesin bence bunu gerçekten denemesi gerekiyor yani. Çünkü bu bir cesaret göstergesi aslında. Tabii ki başta okulumuz ve öğretmenlerimizin teşvikiyle biz de bu yarışmaya katıldık ve cesaretlendirildik açıkçası. Hani yoksa bu her türlü bir cesaret göstergesi ve bunu herkesin kesinlikle denemesi gerekiyor bence. Yani özellikle bu yaş kategorisinde herkesin yapabileceği bir iş değil bence ama herkesin kesinlikle cesaret göstermesi ve yapması gereken bir iş bence.
Peki, sen ne demek istersin?
Bence çok güzeldi yani, heyecanlı falan duydum bayağı.
Hala heyecan devam ediyor.
Hala çok heyecanlı. Hala çok heyecanlı.
Evet, hala heyecan. Evet, aslında
Heyecan falan iyiydi. Herkesin yarışmaya katılmasını teşvik.
herkese tavsiye ediyorsun aslında.
Ha, herkese tavsiye ediyorum.
Peki, evet.
Çok güzel bir deneyimdi. Herkesin farklı ortamları görmesi, deneyimlemesi güzel bir şey.
Aslında başka ulustan da birçok yaşıtınızla da bir arada orada iletişim kurma şansı da yakaladınız. Bu da çok kıymetli bence.
Yani bu tarz etkinliklere karşı en başta ön yargılı olunmaması gerek. Yani kesinlikle bizim zaten hepimizin ilgi alanı bilgisayar ama yani bu katılmayan kişiler mesela ön yargılı davrandığı için de katılmasa da bu kazandığımız başarılar küçümsenecek başarılar değil. Yani o yüzden herkesin bence katılması bu tarz şeylere, yani etkinlik faaliyet göstermesi gerekiyor bence.
Yani ileride böyle bir teknolojiyle bir meslek okumak isteyenlere gerçekten güzel bir tecrübe olur. Farklı ülkeleri gezebiliyorsunuz. Yine yaşıtlarınızla katılan bir programa katılabiliyorsunuz. Başka da diyeceğim bir şey yok.
Daha çok bizim yaşlarımızla alakalı bir heyecan. En başı heyecan zaten. İşin en başı. Bu yazılımları yaparken ben oyun tasarımcısı olacağım. Yani hayalim o şekilde. Bu yazılımları yaparken ilk başta bana çok katkısı oldu bunun. Yarışma açıklanmadan önce çok fazla heyecan yaşadık. Ağladığımız da oldu, güldüğümüz de oldu. Böyle yani bu deneyimi herkesin yaşamasını istiyorum.
Aslında hayatınız boyunca unutamayacağınız çok güzel anılarınız var bu ikinciliğin dışında da. Peki sence?
Bence ben tavsiye ediyorum herkese. Ben herkese tavsiye ediyorum çünkü yeni yerler gezebiliriz, yeni arkadaşla buluşabiliriz, bilmiyorum. Yani onu diyebilirim. Bir de deneyim oldu işte. Güzel bir deneyim.
Evet, aslında en kıymetli kısmı evet, dünya ikinciliğiniz büyük bir başarı ama hala eğlence de devam ediyor ekip arasında.
Ya en azından bizim yaşıtımızda her gencin bir kere deneyimlemesi gereken bir tecrübe olduğunu düşünüyorum. Ya böyle sadece yarışma için değil, sadece yarışma için gittik. Yarışma alanında da bir sürü anılarımız oldu. Yarışma alanı dışında da bir sürü eğlenceli anılarımız oldu. Yani her gencin bir kere deneyimlemesi lazım. Kesinlikle böyle anlatılmaz bir duygu.
Anlatılmaz yaşanır diyorsun.
Aynen.
Burada bir konuda konuşmak istiyorum. Bu ekibin bu kadar <laughs> gülme sebebi aslında okul dışında da o kadar çok beraber bir şeyler paylaştık ki yani bir mesaj atıyorlar, işte hocam dışarı çıkalım hep beraber bir stresimizi atalım diye ve o kadar birbirlerini tanıyorlar ve gerçekten o ekip ruhundalar ki bakışlarıyla konuşuyor aslında.
Acı. Bayağı bir kaynaşmış ekip. Belli, onu fark ettim.
Birbiriyle göz göze geldikleri anda bir gülümseme, bir tebessüm var.
Aslında o pozitif enerji de tabii ki bu başarıda büyük bir şey. Bu ne kadar uyumlu olduğunuzu gösteriyor. Bu sorunun aslında Kenan Hocam ve Dilek Hocam size hani bu tarz yarışmalara işte meslektaşlarınızı, öğretmenlerinizi nasıl teşvik edersiniz? Çocukları nasıl hazırlamalılar? Takımı nasıl kurmalılar? Kenan Hocam sizden başlayalım.
Şimdi tabii disiplinler arası eğitimi destekleyen bir kurumuz Yönder Okulları olarak. Yani sözel sayısal branş ayırmadan disiplinler arası projeler, fikirler üretmek ve süreçte her branştan öğretmene yaratıcı fikirlerle yol açma desteği de sunuyoruz. Tabii ki de bunu takım oluştururken sadece öğretmeni değil, öğrencilerle bir iç içelik durumu söz konusu. Takım ruhunu yaratma. Bunlar çünkü diğer öğrenciler için de teşvik oluşturduğu için bizim ürettiğimiz her projenin herhangi bir derece takıntısı oluşturmadan öncelik verdiğimiz bir durum var. Fakat derece alma gayesi o tecrübe geliştikçe oluşuyor. O heyecanı yaşadıkça oluşuyor. Ve sadece bu alanda değil, biz önümüzdeki dönemlerde tüm branşlarda, tüm okullarımızda, tüm öğretmenlerimizle ortak projeler üreterek her kategoride bir Yönder yarışmacısını da görmek istiyoruz aramızda. Bu çocuklarla da bu ilhamı verdiğimizi düşünüyorum.
Kesinlikle. Dilek Hocam siz ne söylemek istersiniz meslektaşlarınıza?
Meslektaşlarıma öncelikle söylemek istediğim şey şu, bunu bazen duyuyorum. İlk yılım yapamam, tedirginim, ilk yıl son yıl demeden gerçekten herkesin mutlaka mesleğini bitirmeden önce kesinlikle bir kez bu organizasyonu yapması gerekiyor. Yani bir öğrenciyi alıp mutlaka bir projeye dahil etmesi gerekiyor. Çünkü bir öğrenciye verebileceğimiz en iyi deneyimi aslında biz orada veriyoruz. Birden farklı dünyaya aslında yol açıyor bu projeler. Kesinlikle bizim markamız bizi bu konuda çok güzel destekliyor. Her zaman yolumuzu açıyor ve ben inanıyorum ki önümüzdeki yıllarda yönderler olarak biz her kategoride, hocamın da söylediği gibi her kategoride en az 2-3 takımla mutlaka olacağız. Çünkü bunun bir sınırı yok, bir bitiş noktası yok. Ve bu çocuklar mesleklerini seçerken buradan ilham alarak aslında yola çıkıyorlar. Kesinlikle herkes ilk son demeden mutlaka bu işe elini koymalı.
Teşekkür ederim.
Teknolojiyi de doğayla birleştirmek istiyoruz açıkçası. Yani etrafımızı çevirdiğimizde her şey aslında bir fizik, bir matematik, bir diller arası diyalog. Bu tip yarışmalarda bunların da önemini rahatlıkla görebiliyoruz ve ciddiyetini kavruyoruz. Bu da öğretmenlerimiz için ilham oluşturacaktır.
Ben Yönder ailesi olarak tekrardan hepinize hem tebrik ediyorum hem teşekkür ediyorum bu keyifli söyleşi için. Hani bugüne kadar birçok söyleşi yaptım ama bu kadar keyif aldığım, gurur duyduğum benim için de çok azdı. Hepiniz pırıl pırılsınız. Gözlerinizin içi parlıyor. Çok keyifli ve eğlenceli bir ekipsiniz. Sizlerle nice başarılara ve diğer arkadaşlarımıza da Yönder olarak imza atacağımıza eminiz. Ben hepinizi tekrar tebrik ediyorum ve bu söyleşi için teşekkür ediyorum. Bize dünya ikinciliği getiren projemizi, robotumuzu şimdi görelim. Nasıl çalıştırdık, bize ödül nasıl geldi? Şimdi bile heyecanlandım, o an düşünemiyorum.
Kesinlikle yarışma anı. Amaç burada siyah çizgiyi takip etmesi.
Burada yarışmanın kriterleri neydi hocam seçim yapılırken?
Hızlı olması, pistten çıkmaması, virajları hızlı bir şekilde alması. Önemli olan bir seferde en hızlı, en kaliteli şekilde gitmesi. Pisti tek sefer tamamlaması yeterli. Bu da diğer robotumuz, emektarımız bizim.
Tüm hazırlıklar buna yapıldı sanırım.
Evet.
Teşekkür ederiz bu süreç için, robotlarımız için ve tüm emekleriniz için.
Biz teşekkür ederiz.